İlk düdük sesi geldi, maç başladı. Savunma arkasına doğru uzun bir top, ceza alanı üzeri, gol pozisyonu Ertaç. Maçın ilk net fırsatı. Deniz geriye döndü. Kayısara uzak noktaya doğru orta. Tehlike olabilir, ceza alanı üzeri. Beş oyuncu var içeride, orta geliyor Okaka. Okaka kafayı vurdu, Leo Duarte'yi fark etmedi. Dışarı gönderdi Okaka. Şimdi Aleksic. Sağda boşluk var, oraya doğru. Deniz ceza alanında. Deniz. Tehlike büyüyor. Orta. Okaka bomboş. Okaka döndü, vurdu, gol. Offside var mı yok mu? Ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Orta geliyor uzak noktaya doğru. Kafa vuruşu kale alanına. Karambol Okaka. Kaleci ikinci hamle, bir vuruş daha dışarıya. Yine korner. İnanılmaz bir fırsat harcadı Okaka. Savunma arkasına bir koşu şimdi. Ceza alanı içi tehlike büyüyor. Gol pozisyonu. Çaprazdan şut kaleci. İkinci hamle. Ertaç yine. Yine Ertaç. Yine Ertaç. Tekrar Berkay. Sokuluyor ceza alanına. Derinlemesine pas. Okaka yerde. İkinci hamle. Karambol anı. Gol pozisyonu. Yeniden Okaka. Bu pozisyonda hakeme döndü Okaka. Kampi ile mücadelesi. Berkay'ın bu pası sonrasında Tolga. Trezeguet. Trezeguet zorluyor şimdi de. Trezeguet vuruyor Ertaç. Yine Ertaç. Gole izin vermedi. Tolga'dan sol kanattaki boşluğa Trezeguet hareketlendi. Trezeguet sokuldu, açı aradı. Trezeguet ortaya döndü. Aleksic. Daniel Aleksic. Bu kez Ertaç'ın yapacağı fazla bir şey yok. Aleksic yirmi altıncı dakika. bir sıfır öne geçiyor Medipol Başakşehir Aleksic'le. Benjamin Tete. Tete vurdu, uzandı kaleci. Mükemmel iki hareket Volkan. Tam köşede korner. Orta geliyor. Uzak noktaya doğru. Kafayla içeriye. Gol pozisyonu, topu ağlarda. Röveşatayla ama yardımcı hakem. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı diyor. Bayrak havada.
Çıkamıyor Medipol Başakşehir. Şimdi pas içeriye doğru Mustafa. Ortaya döndü. Gol pozisyonu, dönerek vuruş kalecinin üzerine. Benjamin Tete. Sert bir top içeriye doğru. Tete savunmasına yardımcı. Az önceki köşe vuruşu ve o anda ceza alanında yaşananlar. Aleksic derinlemesine pas, Okaka'ya gelmedi. Tehlike sürüyor. Ceza alanı Trezeguet çaprazda vurdu. Direkten. Direkten top dışarıda. Karim Hafez. Şimdi Kenan'la atak devam ediyor. Kenan Özer havalandırdı ceza alanı, bir kafa direkten dışarıya. Benjamin Tete. Üst direğe çarptı, dışarı çıktı top. Deniz kolunu kaldırdı, sağ kanadı tercih etti Kaysara. Ceza alanında Atabey. Orta hazırlığı Atabey'e doğru. Atabey kalecinin üzerinde. Lima'nın koşu yoluna Noadiko yatarak müdahale etmek istedi, yetmedi. Çabası. Şimdi Aleksic. Onun ortası uzak noktaya. Tehlike büyüyor. Gol pozisyonu. Vuruş yine Ertaç. İkinci hamle. İlginç bir an. Top ağlara gitmedi. Ve orta Atabey yükseldi. Boşta kaldı vuruş. Bu arada hakemin işareti var. Faul işareti. Serbest vuruşu kullanacak Öznur Kablo Yeni Malatyaspor bu pozisyonda. Aradan Deniz'e doğru. Ceza alanında. Ortaya. Şut Atabey, yine Ertaç. Ertaç yine gole izin vermiyor. Orta kale alana doğru karambol anı. Şut köşeden. Köşeden top dışarıda. Maç bitiyor sevgili seyirciler. Kazanan Medipol Başakşehir.